Nasıl teşekkür etsem size az. Sayenizde otobüslerde sürünmedim.
Lafım olur. Benim işim bu. Bu sizli bizli konuşma işini bıraksak mı acaba ya? Ya sonuçta aynı iş yerinde çalışıyoruz.
Olur.
Sen böyle işin olduğu zaman bana söyle. Ben seni bırakayım.
Size yani sana sorun olmayacaksa söylerim.
Anlaştık. Ben gideyim öğrendiklerimi Halil Bey'e anlatayım.
Ben de gideyim anneme anlatayım. Ölmüştür meraktan. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Efendim anne.
Neredesin kız sen?
Geldim eve yeni giriyorum.
Var mı bir haber?
Var var, neredesin geleyim anlatayım.
Ya sen gir eve, ben geliyorum hemen.
Ne olmuş kızım? Neymiş o ses?
Yani bir şey yok. Zuhal toz alırken birkaç biblo kırmış sadece.
Aman iyi bari, önemli bir şey olmasın da.
Halil Bey, İpek Hanım'la ilgili bir şeyler öğrendim.
Hayırlı haberdir inşallah.
Ahmet söylesene, buldun mu İpek'i?
Dün akşam bıraktığım yere tekrardan gittim. Civarda bir kafe var. Oraya bir bakayım dedim. Dün İpek Hanım orada fenalaşmış. Ambulans çağırmışlar.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasılmış? Hangi hastanedeymiş?
Tamam Ahmetciğim. Teşekkür ederiz.
Anneciğim sakin ol, bulacağız.
Nasıl sakin olayım kızım? Bak işte neler olmuş. Of.
Hangi hastanede olduğunu öğrenemedik ki. Kafede çalışanlar da bilmiyor. Ne yapacağız anne? Bari iyi mi acaba?
Ben nereden bileyim Bahar'ı? Şimdi bunlar hastaneleri arayıp İpek'i bulurlar hemen. Bizim Bahar da yanında eşantiyonu. Bir yalana ikincisi bedava.
Ha, demek o yüzden gelmediler. Ben de diyorum İpek Hanım insanı ekecek biri gibi durmuyor çünkü.
Ha öyle mi Filiz Hanım? Kız sen benim başıma insan sarrafı mı oldun? Nasıl birine benziyor bu İpek Hanım? Ha? Aa ya da dur, dur, dur. Dur onu boş ver sen, boş ver. Ahmet nasıl birine benziyor? Şoföre mi benziyor? Bana bak. O çulsuzla bir daha fingir dediğini göreyim. Yemin ederim gebertirim seni. Aha bu saçlarını da yolarım, elimde kalır. Ah, bak. Çavuş arıyor akşam içtimasına.
Bir ihtiyaç molası verdiydim, geldim hemen. Bak, gördün mü bak. Şu halime bak. Zuhal bile emir veriyor. Bir zamanlar gençtim, güzeldim senin gibi. Bir bakan dönüp bir daha bakardı. Şimdi bak, iyice bak bana. Geriye ne kaldı ha? Hala gençliğin, güzelliğin varken aklını başına topla.